Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. İkilinin sevenleri için hazırladığımız aşk dolu, sevgi dolu en güzel videolarımızı, en güzel paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.